Felis'in Aynası'ndan merhabalar. iki bin yirmi beş yılı astrolojik gündeminizden bahsedeceğim. Olası merak ettiğiniz tüm sorulara yer vermek için etki almanızın muhtemel olduğu önemli açı ve tarihlerin tamamını detaylarıyla anlatıp video sonunda özetleyerek toparlayacağım. Yeni yılda Jüpiter ve Satürn gibi toplumsal gezegenlerin yanı sıra Neptün ve Uranüs gibi ağır gezegenlerin de yıllar sonra burç değiştireceği bir hayli ilginç bir atmosfere tanık olacağız. Ay düğümleri de yılın hemen başında aks değiştirecek ve temel gündemimizi belirleyecek. Ay düğümlerinin temasını anlarsak yıl boyu diğer tüm hedef ve eylemlerimizi sağlam şekilde yapılandırabiliriz. Ay düğümleriyle ilgili iki detaylı video hazırlamıştım. Sağ üstteki linkten ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde Mars, Venüs ve Merkür retrolarıyla bir önceki seneden yarım kalanları tamamlamak üzerine yoğunlaşacağız. Retrolar korkutmamalı çünkü bir süredir niyetine girdiğimiz ancak gerçekleştiremediğimiz veya geçmişte değerlendirilemeyen olanakları, fırsatları yakalama imkanı da bulabileceğimiz zamanlardır. Yepyeni adımlar için Nisan ayından itibarenki süreci değerlendirmek üzere hazırlık içerisinde olacağımız bir periyot yaşayacağız. Yeni yılda retrolara ek olarak gezegen transitleri ve tutulmalar iç içe yaşanacağı için yeni yıl gündeminizden kronolojik şekilde bahsedeceğim. Nasıl ki aynı anda hayatımızın tüm alanlarında güzellikler yaşamıyorsak, her yeni yılın temaları da hepimiz için aynı anda aşk, iş, sağlık, kazanç, evlilik konularını gündeme getirmeyebilir. Hayatımızın bir alanı aktifken diğer alanları standart bir çizgide ilerleyebilir. Ki Kuzey Ay Düğümü balıktayken yıl boyu mottomuz akış sana değil sen akışa uymalısın. Düşle, inan, gereğini yap ve sonucunu koşullara bırak olacak. Bakalım zaman size neyi fısıldıyor? Önemli tarihleri ajandanıza not etmeyi unutmayın. Sevgili Güneş İkizler ve Yükselen İkizler, geçtiğimiz iki yıllık süreçte Satürn'ün onuncu eviniz olan Balık burcundaki transiti ile birlikte kariyer yaşamı, toplumsal imaj, medeni durum, devlet işleri, aile büyükleri veya patronunuzla olan ilişkiler konularında kısıtlanma ve endişe yaratan öngöremediğiniz sınavlara tabi olmuş olabilirsiniz. Tüm bu akış kimi e, otorite figürü olarak göreceğiniz veya kariyerinizi nasıl yapılandırmanız gerektiğini anlamaya ve uygulamaya teşvik etmişti sizi. Üzerine çalıştıysanız ne mutlu. Bu yıl Kuzey Ay düğümünün de balığa yerleşmesiyle kariyer hedeflerine odaklanmak, evlilik, boşanma veya anne baba olma gibi niyetleri ertelememek, devlete bağlı çalışmalara yönelmek veya terfi ünvan için çalıştıkça tatminkar bir hayat yaşayabileceğinizi göreceksiniz. Yeni yılı bu temel üzerine inşa edeceğiniz için az sonra kronolojik olarak bahsedeceğim tüm göstergeleri bu bilgiyi aklınızda tutarak dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Yeni yıla oldukça savunmacı bir tutuma büründüğümüz Mars Retrosu'yla giriş yapıyoruz. Buna göre altı Ocak yirmi beş Şubat arasında yengeç evinizin konuları olan kişisel kazanç, bedensel form, sertifika edinimi, bilişsel, eğitsel, e, fiziksel olarak edinmek istediklerinizle ilgilendiren konularda bir durağanlık olabilir. Yarım kalan işlerinizi dengeli şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu konularda kendinizi tehdit altında hissederek aşırı korumacı tavırlardan uzak olmak faydalı olacak. Özdeğerinizi inciten kişilere karşı biriktirdiğiniz duygusal bir patlama söz konusu olabilir. Tüm bu temalar özelinde durağanlaşan her şey yirmi beş Şubat tarihi itibariyle canlılık kazanacaktır. Mars Retromuz devam ederken on iki Ocak tarihinde karmik göstergeler olan Kuzey Ay Düğümü Balığa, Güney Ay Düğümü Başak'a yerleşecek. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi altıya kadar da bu aksta olacaklar. Tutulmalar da bu aksta olacak. Az önce bahsettiğim gibi iki bin yirmi üç Mart ayından itibaren süren Satürn Balık transiti onuncu evinizin ana konusu olan toplumsal görünürlük bağlamında sizi bir yapılandırmaya sokmuştu zaten. Buna göre ay düğümlerinin de bu aksa yerleşmesiyle önümüzdeki bir buçuk yıllık süreçte gündeminiz ne olursa olsun temelde kişisel dünyanızla topluma sunduklarınız arasındaki dengeyi gözetmeniz önemli görünüyor. Bu dengeyi ay düğümleri önemli gezegen kavuşumlarıyla tetiklendikçe karşınıza gelen konu ve olaylarla sağlayabilirsiniz. Bunlardan ilk yedi Şubat'ta Neptün Kuzey Ay düğümünün kavuşumuyla olacak. Buna göre kariyer, evlilik, devlete bağlı işler temalarında sezgisel manada yılın ilk mesajını alıyorsunuz. yedi Şubat İlham alma, verme, yaşamın üzerinde kontrol kurmak isteyen kişilerden özgürleşme, hayalini kurduğunuz önemli bir hedefe mümkün olabileceğini görme veya yaşamımın çatısını yeniden kurmak için keşfetmem gereken ne, sosyoekonomik seviyemi artıracak ne gibi hedefler koymalıyım soruları üzerine derinleşmek açısından oldukça özel bir gün. Özellikle de sanatsal alandaki kariyer planlamaları için. Bu konularda daha önce çabalarınız olduysa beklenmedik sevindirici gelişmeler de yaşayabilirsiniz. yedi Şubat'ın taşıdığı mesaj önemli çünkü Nisan ayı boyunca bu konulara ilişkin keşif ve e, büyümeye imkan veren günler sizi bekliyor olacak. Mayıs ayı sonunda Satürn buradan çıkarken ödülünü de bırakacağından geçtiğimiz iki yıllık sürecin hak edişlerini de alabilirsiniz. Satürn geçişine az sonra değineceğim. iki Mart'ta Venüs e, Koç'ta retroya başlıyor. on üç Nisan'da Balık burcunda sonlanacak retro. iki yirmi yedi Mart arasında retro Venüs on birinci evinizdeyken sosyal yaşam, arkadaşlıklar, ekip çalışmaları, kariyer geliri veya sosyal medya çalışmaları üzerine düşünebilir, geçmiş seçimlerinizin götürülerini telafi edebilirsiniz. Daha önce çaba gösterdiğiniz ancak alamadığınız bir hak, sosyal çevreniz aracılığıyla dönebilir. Ancak bu temalara ilişkin kaybetme korkusuyla ısrar etmeniz kayıplar getirecektir. Hak edişiniz varsa zaten kendiliğinden size döner.
Venüs Retrosu sürerken on dört Mart'ta ay düğümleri aksındaki ilk tutulma olan Başak Burcu'nda Kapula sabit yıldızının eşlik ettiği bir ay tutulması yaşayacağız. Buna göre ev, yuva, aile, çocukluk döneminize ait konular, taşınmaz mallar, araç konularıyla ilgili olarak size iyi gelmeyenlere veda edebilirsiniz. Bu konularda bağımlılığın, bağlılığın bağımlılığa dönüştüğü bir döngüyü kırmak adına duygusal deneyimler yaşamanız da yol gösterici olacak. Çünkü güney yönlü tutulmalar istikrarı bozan, alışkın olduğumuz için sırtımıza yapışmış yüklerden kurtulmak için fırsat niteliği taşır. Tutulmanın ardından on beş Mart'ta yönetici gezegeniniz Merkür'ün on birinci ve onuncu evlerinizi tarayan retrosuna başlamasıyla on yedi Mart tarihinde onuncu evinizdeki Güneş ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu, toplum önünde ne yönde ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili aydınlanma yaşayacağınız zamanlar. Bugüne kadar nasıl bir toplumsal imaja sahiptim? Seçtiğim kariyer veya evlilik yolu benliğime ne kadar uygun? Kendi yaşamım üzerinde bir otorite oluşturabilmek veya saygınlığımı arttırmak için geliştirmem gereken yönlerim neler şeklinde sorgulamalar yardımcı olabilir. Böylece yeni hedefler belirleyeceksiniz ve yirmi dokuz Mart tarihinde, e, gerçekleşen güneş tutulmasına baskı ve kalıplara sokan sosyal ilişkilerden özgürleşmek, yaşamınızda umut vadeden yeni adımlar atmak için değerlendirebileceksiniz. otuz Mart'ta Neptün on birinci evinize geçecek. yirmi iki Ekim'e kadar burada, ardından balığa dönecek. otuz Mart'tan itibaren kariyer geliri, itibar, tanınırlık, hedef, hayaller, sosyal çevreniz, teknik, teknolojik mühendislik işleri, ekip çalışmaları veya sosyal medya faaliyetleri konularında kendinize inanmak, üzerinize düşeni yaptıktan sonra akışa güvenebilmek daha zahmetsiz şekilde ideallerinize erişmenizi sağlayacak. İlham dolu işlerinizle hayranlık uyandırmanız söz konusu olabileceği gibi gerçeklikten koparan çevrelere çekilme, sosyal medya bağımlılığı da kaçınılması gereken konular arasında. bir ve dört Nisan'da Retro Venüs ve Merkür'ün yine onuncu evinizde Kuzey Ay düğümüyle olan kavuşumları, umut kestiğiniz, e, kariyer haberleri ve konuşmalar açısından destekleyiciyken on bir, yirmi bir, yirmi dört Nisan tarihlerinde bu imkanları değerlendirmek üzerine adımlar atabilirsiniz. on bir, yirmi bir, yirmi dört, e, Nisan'ı evlenme, boşanma, aile büyükleri veya patron, e, gibi kişilerle görüşme, ünvan alma, kariyer, e, girişimlerinde bulunma şeklinde değerlendirebilirsiniz. yirmi bir Nisan terfi alma, ka-, e, kariyerde ödüllendirilme, atama, e, devlete bağlı işlerde yükselme, medeni durum değişikliği adına oldukça destekleyici. iki Mayıs'ta Venüs ile Neptün bir derece Koç burcunda kav-, e, kavuşurken dargın olduğunuz bir kişiyle barışma, yardım organizasyonlarında bulunma, ilham şifa, şifa veren topluluklara dahil olma, geleceğe dair hayal olarak gördüğünüz bir isteğin gerçekleşmesi, ekip ruhuyla yönetilen işlerden kazanç elde etme ve sosyal çevreler aracılığıyla gelebilecek bir aşk potansiyelini de ifade ediyor. Ayrıca bu yerleşim fedakarlık göstergesidir ve ruhunuzla bütünleşecek bütün kazanımların, e, büyük kazanımların bazı tavizler vermekten geçtiğini hatırlatır.
İleri görüşlülüğünüz yol gösterici olacak. Sosyal mecraya dönük işlerinizde gizli bir potansiyelin uyanışını hissedebilirsiniz. Daha önce birlikte çalıştığınız, size art niyetli davranan kişilerin de kayıplar yaşaması söz konusu olabilir. Dikkat gerektiren noktalarsa geleceğe sırtınızı dönmek, arkadaşlarınız için kendini feda etme, düşünsel zehirlenme ve platonik duyguların büyük yanılgılara sebebiyet verebileceğidir. Ayrıca o gün kalabalık ortamlarda önemli eşyalarınızı unutmamanız da ee, konusunda da dikkat. iki ve yirmi beş Mayıs arasında Satürn onuncu evinizden çıkmaya hazırlanacak. Satürn giderken ödülünü bırakır demiştik. Satürn'ün sınavlarından mezuniyet derecesine göre sonuçlar alabilirsiniz. Geçtiğimiz iki yıllık süreçte kariyer ve evliliğe ilişkin aldığınız her sorumluluk ve çabanın hak edişlerini alabilirsiniz. Eğer iki yirmi beş Mayıs aralığında negatif karmik sonuçlarla karşılaşırsanız veremediğiniz derslerin bütünlemesine kalmış gibi hissedebilir. Telafisini iki Eylül iki bin yirmi beş ve on dört Şubat iki bin yirmi altı arasında yapabilirsiniz. Çünkü Satürn beş aylığına balığa geçecek. yirmi beş Mayıs'ta Satürn onuncu evinizden on birinci evinize geçtiğinde ekip ve sosyal medya çalışmaları, sendika veya siyasi faaliyetler, teknik teknolojik projeler alanlarında bir ustalaşma süreci başlayacak. Alanınız, eğitiminiz, amaçlarınız ne olursa olsun bunu geçmişin tecrübesi ve kazandığınız disipliniyle sürdürmek, bireysel gayretlerinizin topluluk gücüyle parladığı uzun soluklu bir rota sizi bekliyor olacak. Satürn bir Eylül'e kadar on birinci evinizdeyken kiminle arkadaşlık edeceğiniz, ortak gelecek planları içerisinde, e, olacağınızı iyi tayin etmek, organizasyonel faaliyetler, ekip liderliği, kariyer gelirleri ve geleceğe dair planlamalar üzerine bir disiplin oluşturmakla, e, ilgili deneyim alanlarınız olacağını gösteriyor. Ayrıca eğitim grupları çalışmaları açısından da değerlendirebileceğiniz harika bir zaman. Eğer Mayıs sonuyla Eylül aralığını bu bağlamda verimli değerlendirirseniz, Şubat iki bin yirmi altıda bu uğraşlarınızın sonucu olarak çok yüksek standartlara erişebilirsiniz. Amaçlarınızın ne seviyedeyseniz iki basamak birden atlamak gibi sürpriz gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir döngü olacak iki bin yirmi altının başı. Mayıs ve Eylül arasında sorumluluktan kaçmanız halinde ise tam tersine bir sıfırdan başlama söz konusu olabilir. iki bin yirmi, yirmi beş Mayıs'ta Satürn'ün Koç geçişinin ardından on Haziran tarihinde Jüpiter bir buçuk yıllık Yengeç e, transitine başlıyor. Jüpiter Yengeç'te yüceldiği yerde ikinci evinize girmişken on beş on sekiz Haziran aralığında Satürn'e kare açı yapıyor. Bu hem maddi durumunuzda mecburi ve başarı getirecek bir mücadeleyi hem sosyal ilişkileri kazanca dönüştüreceğiniz sorumluluklar almayı ifade ediyor. Güçlü kişilerden destek alabilirsiniz. Toplumsal işlerde girişimci olabilirsiniz. Siyasete atılabilir, ekip kurabilirsiniz. Sosyal bağlantılarınızın bilişsel, kültürel dünyanızı ve kazanç alanlarınızı genişletmesi söz konusu olabilir.
O günlerdeki çalışkanlık, etik tutumlar, sağlıklı muhakeme durumunuza göre on dokuz Haziran'da Jüpiter, e, Neptün kare açıdayken idealinize erişebilirsiniz ya da tam tersi bir hayal kırıklığı yaşamakta söz konusu olabilir. yedi Temmuz tarihinde Uranüs de burç değiştirerek İkizler Burcu'na yükseleninize yerleşiyor. Ruhsal ve fiziksel sağlığınızda türbülans sona eriyor. Uranüs genel olarak iki bin otuz iki yılına dek burada. sekiz Kasım iki bin yirmi beşte beş aylığına Boğa'ya dönüp geri gelecek. Buna göre yedi Temmuz sekiz Kasım arasında birinci evinizin konuları olan kendinizi dış dünyaya sunuş biçiminiz, yaşam rotasını değiştirecek girişimler, dış görünüşünüz konularında normların dışına çıkabilirsiniz. Uranüs yenilik, kolektif, aydınlanma, özgürlük, e, ezber bozma, yüksek zeka, devrimsel hareketler ve beklenmeyeni getirmesiyle İkizler Burcu'ndayken yaşamınızın dümenini elinize almak için baskılardan özgürleşmek, öngörülebilir olmaktan vazgeçmek, özgünlüğe önem vererek dikkat çekmek, hedeflerinize erişmek için çağa entegre olmak, teknolojik imkanları en efektif şekilde kullanarak öne çıkmak, hayat tarzınızı değiştirerek genel sağlığınızı ve formunuzu korumak söz konusu olabilir veya bu konularda yönetmeniz gereken sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu yerleşim aşırı ifadesinde fark edilmek için hiç yapmayacağınız davranışlarda bulunmak, ani rota, e, değişimleri, topraklanamamak, sürekli gergin davranışlar sergilemek, muhalefet etmek, uçuk fikirlerin peşi sıra sürüklenmek, her konuya siyasi perspektiften yaklaşmak, sıkça dış görünüşü değiştirmek, şok diyetler yapmak söz konusu olabilir. Denge altın kuralınız olacaktır. Bu geçişin ardından on sekiz Temmuz on bir Ağustos arasında Merkür'ün Aslan'da üçüncü evinizde retro transitine başlamasıyla iletişim, eğitim, ticaret, yolculuk, imza, başvuru, evrak işleri konularında geriye dönük analizler yapabilirsiniz. Kaçmış fırsatların gelmesi söz konusu olabilir. Uzun süredir, e, yapmak istediğiniz bir alışveriş veya anlaşmayı gerçekleştirebilir, eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Ancak yakın çevrenizde biraz ifade güçlüğü yaş-, e, yaşamanıza sebep olabilir. sekiz ve on Ağustos günlerine geldiğimizde oldukça ilginç günler. Gökyüzünde bir, e, zarf açı kalıbının oluşmasıyla bir yanıyla kişiye has, e, yeteneklerin fark yaratacağı ortamlara giriş için fırsat, diğer yanıyla oldukça sıra dışı bir deneyimle gözlerinizi açacak bir gelişme yaşanabilir. O günlerde bireysel girişimleriniz, e, söz sahibi olma, verdiğiniz veya aldığınız bir teklif, e, yaşamınızda çok önemli olabilir. Diğer yandan kendinizi ortaya koyma biçiminizin büyük bir değişimi getirebileceği bir gün. E, ufak bir esintinin kelebek etkisiyle kontrolsüz şekilde fırtınaya dönüşmesi de söz konusu olabilir. E, o nedenle kaybetme korkusu taşıdığınız her şey ve herkese karşı pasif agresif tavırlardan, e, kaçınmanız önemli olabilir.
sekiz on Ağustos günlerini fark yaratmak adına kontrollü şekilde değerlendirirseniz on dört on beş Ekim tarihlerindeki gündemde bunu yeteneklerinizle göz doldurmak, rekabet gerektiren ortamlarda öne çıkmak, aşk hayatınız veya çocuğunuzun yaşamıyla ilgili bir fırsata dönüştürebilirsiniz. Bu tarihlerde oluşacak büyük hava üçgeninde başrolde olan Plüton'da önümüzdeki yirmi yıl boyunca dokuzuncu evinizde seyahatte olacağından uzak çevreler, uluslararası işler, ithalat, ihracat, akademik dünya, uzun süreli eğitimler, inanç vizyonunuz, hukuk, turizm, yurt dışına yerleşme, ödüllendirilme veya partnerinizin akrabalarıyla ilişkiler konularında özgürleşme ve dönüşüm ile güç kazanmanız söz konusu olacak. Hemen ardından gelen on iki Ağustos yılın güzel tarihlerinden biri. O gün iki iyicil Venüs ve Jüpiter'in Yengeç'te Sirius sabit yıldızıyla hizalanışına tanık olacağız. İkinci ev konularınız olan kişisel kazanç, sertifika, diploma alma, özdeğer, bedensel formunuz temalarında adeta bir yeniden doğuş etkisinde kazanç getirecek hamlelerde bulunabilirsiniz. Bu yerleşimin koşulu ahlaki olanı yapmaktan va-, e, taviz vermemek olacaktır. Maddi ve düşünsel zenginleşmeyle sıradan olanı mucizevi olana dönüştürecek gelişmeler yaşanabilir. iki Eylül'de e, Retro Satürn balığa dönüyor. yedi Eylül tarihinde Balık burcunda Anka sabit yıldızıyla kavuşan bir ay tutulmasıyla kariyer veya otorite figürleriyle ilgili sizi yıpratan konularda adeta küllerinizden yeniden doğacağınız bir enerjiye geçiş yapıyorsunuz. Bunu destekleyecek etki de on on iki Eylül ve dört Ekim'de Başak'ta gerçekleşen e, Güneş, Merkür, Venüs'ün Güney Ay düğümüyle olan kavuşumlarıyla gelecek. Çünkü bugünlerde hedeflerinize ulaşmayı, saygınlığınızı ve toplumsal imajınızı gölgeleyen, üzerinizde baskı yaratan, kısıtlayan her düşünceden ve ortamdan arındığınız, haklılık yerine mutluluğu tercih ettiğiniz ve kimi kişilerle bağınızı kopardığınız deneyimler içerisinde olabilirsiniz. Karmik yüzleşmelerin gerçekleşebileceği bir zaman, bir kişi hayatınızdan çıkar ya da bir alanda kaybettiğinizi, yenilgiye uğradığınızı düşünürseniz bu büyük bir kazanç olacaktır, unutmamalı. Sizi rekabete çekmeye çalışan, ego savaşına giren kişilerle aranızda mesafe koyabilirsiniz o dönemde. Mutluluk getirmeyen bir düzene, işe, yerleşime veya aile içi dinamiğe son verebilirsiniz. Aynı şekilde siz bu konularda takıntılı bir mükemmellik anlayışı içindeyseniz, bunun mükem-, e, mümkün olamayacağını ve sürdürülemeyeceğini anlamanıza imkan veren deneyimler de söz konusu olabilir. Kemikleşmiş bir konfor arayışıyla düşünülmemiş girişimcilik adımları arasında bir denge kurmanız gerekebilir. Duygusal bağ kurduğunuz eşyalarınızı elden çıkarabilirsiniz. Ardından yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'ndaki güneş tutulması, az önce sıraladığım konularda yeni bir anlayışla yeni bir düzen kurmanıza imkan veren motivasyon ve fırsatlara imkan verebilir. sekiz Ekim iradenizi ortaya koyarak güzel sonuç alacağınız yılın bir diğer güzel tarihi.
Taşınmak, emekli olmak, ev, arazi, araç e, alımı, satımı, bitmesini istediğiniz bir konuyu sonlandırmak, yuva kurmak, ailenizden bir kişinin eğitim, askerlik ya da iş için evden ayrılması, tadilat işleri, anne veya anne soyundan gelen kişilerle ilişkileri yapılandırmak, home office çalışmalar açısından oldukça destekleyici. Ayrıca on dört on beş Ekim tarihlerinde de aşk yaşamı, hobileriniz, riskli yatırımlar, keyif aldığınız etkinlikler, çocuğunuzun bir gündemine ilişkin kazanç kayıp ekseninde fırsatlara gözlerinizi açmanız gereken bir zaman. Özetle on dört Mart'taki e, tutulmada fark ettiğiniz bir durum sekiz Ekim'de hamlelerinize imkan verir. üç Kasım'da olaylar gelişir. yirmi altı Kasım'da da sonucunu e, kucaklayabilirsiniz. Bu esnada dokuz Kasım'da yayda başlayan ve yirmi dokuz Kasım'da Akrep'te sonlanacak olan Merkür Retrosu'yla yedinci ve altıncı ev konularınız olan her tip ikili ilişkiniz, evlilik, ortaklık, açık davalar, iş yaşamı, e, ve sağlık konularında geçmişe dönük değerlendirmeler, yarım işlerinizi tamamlama, kaçma fırsatları yeniden önünüze gelmesi ve değerlendirme söz konusu olabilir. Hemen ardından otuz Kasım'da oluşan uçurtma açı kalıbı, tek başınıza yürüttüğünüz projeler, hastane gibi kapalı ortam çalışmaları, freelance, e, işler, sponsorluk konularında belirsizliği gidermeye dönük beklenmedik bir fırsatın karşınıza gelebileceğini işaret ediyor. Bu aynı zamanda kaygı ve korku, korkularınızın sonlanmasına, ruhsal şifalanmaya da imkan verecek. Özgün ve yaratıcı yönünüz, sanatsal kreatif bakış açınız, e, tutumunuz iş yaşamınızda kazanç ve takdir getirebilir. İş veya tedavi fırsatını değerlendirmek için güzel bir gün. Son dereceler kapanışı temsil ettiğinden hizmet alıp verdiğiniz alanlarda krizli bir durumun da sonu gelecektir. iki bin yirmi beşi ana hayat konularınız üzerinden özetlersek, kariyerde sıçrama, evlenme, boşanma konularında bir yirmi dört Nisan aralığını değerlendirebilirsiniz. iki yirmi beş Mayıs'ta da güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yeni, e, sosyal çevrelere giriş, gelecek, e, hedeflerinizde ilerlemek, ekip çalışmalarında sorumluluk alma konularında yirmi beş Mayıs'tan itibarenki süreç destekleyici. Kazançta artış, finansal güvenlik, değer görme gibi konularda on Haziran'dan itibarenki süreci değerlendirebilirsiniz. Bu konularda özellikle on beş on sekiz Haziran günleri öne çıkıyor. Tek başınıza yürüttüğünüz işler, kapalı ortam çalışmaları, freelance, e, çalışmalar veya ruhsal bedensel sağaltım açısından yedi Temmuz'dan itibaren genel olarak istikrarlı bir süreç başlayacak. Ancak geçmiş hak, e, edişleri elde etme bakımından en dikkat çeken zaman on yedi otuz Kasım aralığı. E, hayat rotasını değiştirecek majör girişimler, dış görünümde değişim, baskılardan özgürleşme açısından sekiz on Ağustos, on dört on beş Ekim tarihleri güzel. Aşk hayatınızda canlanma veya yeni bir ilişkinin başlangıcına dair en dikkat çekici günler iki Mayıs, sekiz on Ağustos, on dört on beş Ekim tarihleri. Dilerim iki bin yirmi beş hepimize yeni bir günün aydınlığı gibi gelsin. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle, mutlu seneler.
Güncel gökyüzü hareketlerine ve zamanın ruhuna Felis'in aynasından bakmayı sevdiyseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hep birlikte zorluklardan yıldızlara.